Recep Tayyip Erdoğan, bütün dünya bir olsa Recep Tayyip Erdoğan kendi başına kendi. Nasıl ya bu seçimde de Amerika'yı yendi, Amerika'yı deldi. Nasıl ya bu seçimde Amerika'yı yendi de Amerika'yı deldi. Hey, hey!
Devam Hacı abi.
Erman Baş'ın balkon konuşması. Hey, hey!
Durmak yok Hacı abi, devam.
Selamlıyorum sizi Trabzon'dan, Akçaabat'tan, evimin balkonundan. Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren kardeşlerim, Allah'ım sizden razı olsun. Ey maşallah, maşallah.